Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 10 aboneyi geçmiş bulunmaktayız. Ben 10 aboneyi geçme şerefine de bir çekiliş düzenleyeceğim. Bir kişiye 100 tane TRX vereceğiz. Çekilişimizin şartları kanala abone olmak ve yorumlara katıldım diye yazmak arkadaşlar. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Daha çok çekilişler gelecek arkadaşlar büyüdükçe. 10 abone, 100 abone, 1000 abone. Daha çok ödüller vereceğiz büyüdükten sonra tabii ki. Daha çok videolar gelecek. Daha çok airdrop videoları gelecek. Daha çok testnet videoları gelecek. Daha çok ön satış inceleme videoları gelecek arkadaşlar. Like ve beğeni ve abone olmak olursanız beni çok motive ediyor. Daha çok isteyerek yapıyorum bu işi arkadaşlar. Ondan dolayı lütfen like atıp kanala abone olup yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.